Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte zorlu koşullarda şey yapacağım. Kamyon ama abi bu 100 kilometreydi ha. Çık bundan, çık. Çık bundan. Hayır ya, çık bundan, çık. Çık bundan. Yanlışlıkla bastım ya. Bu ne kadar? Bu 4400 dolar mı? Az önce ben onu yapmıştım değil mi? Evet. Yan tarafa, yan tarafa, yan tarafa. Evet.
Rota oluşturuldu. Zeus Games iyi yolculuklar diler. Sola dönün.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Şu anda hızlı başladığımız için böyle kullanmak ne kadar güzelmiş ya. İki kere falan ben böyle kullanıyorum yani.
Düz devam edin.
Böyle burada lambalar yok ya. Aşk seni de beni de ballandırır. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Hemen 82 kilometre
Sağa dönün.
dön. Evet. Şu anda 80 kilometre kaldı ve hızlı hızlı gideceğiz. Allah'tan yeşil ışıkta şimdi başladığımda hemen eksi 50 dolar. Ay. Pek fazla buralarda bir şey yok onun için hızlı hızlı gidelim.
Düz devam edin.
Şimdi hemen bir benzin, bu sefer hiç benzin almayacağım. Zaten benzin var yeterince. Aşk seni de beni de ballandırır.
Sağa dönün.
69 da viraja giriyorum abi. Aa, en tehlikeli yerler ya. 10 kilometre 1 dakikada geçtiyse 7 dakikada 11 dakika civarı falan sürer büyük bir ihtimalle. Toplam. Evet. Eksi 500 dolar mı? Aa, para kalmadı ki zaten. Neyine? Keşke geçmeyeydim ama işte oyun, ne yapalım. Şu an keşke var ya, dur. 10 defa şeye gidiyorsun ya. Trafik ışıklarından geçiyorsun. Şu anda Ankara'ya doğru gidiyoruz. Şimdi 50 dolar da bir buradan keserler. Aynen öyle. Lan açsana kapıyı ya. Ulan var ya. Şu anda eksi 550 dolar. Lan ne oluyor? Hı. Hı. Abi şu anda 5 dakika var ve 50 kilometre aynen. Üf. Burada çok bekledim ya.
Üf. Evet arkadaşlar, yorum yapmayı da unutmayın. İstediğiniz oyunlar varsa onları yükleyip oynayabilirim. Ben İstanbul'a gideceğim ya. Bu üf, üf, üf. Aa, dur lan pet. Yakıt mı alsam acaba? Bilmiyorum ki, yakıt mı alsam? Eğlencesine gideceğim. Evet, yolumu uzattım salak gibi ama olsun. Hakikaten olmadı. Ne? Bu adotum var, boşuna ne para vereyim ki? Aşk seni de beni de aldı. Şu anda kaç kilometre? 42 kilometre kaldı ve 7 dakika olmuş video. Burada duracağım mı? Aha, hotel. Abicim de çok açtı zaten. Otel ucuz demek ya. Aşk seni de beni. Ha bu burası uyumak için yer. 50 TL sıkıntı yok. Hakikaten ya bir şey, biz niye böyle yerlerde hiç durmuyoruz? Abi hep şuralara hep çarpıyorum ya. Sinir oluyorum ya. Şu anda eksi 600 dolardayız. Yemek diyeceğim. Eksi 610 dolar olacak. Ama eğer ki yemekçi bulabilirsin. Aç 35 kilometre gideceğiz vallahi, ne yapalım. Bu video büyük bir ihtimalle 14 dakika falan olacak. Saat sabahın kaçı? Saat sabahın 11.30'u. Ve ben video çekiyorum.
Harika. Ha, bu ani duruş içinmiş. Tamam, ben ne o zaman frene basıyorum ki hemen ona basalım. Hiç bilmiyorum. Bu tür şeylere yabancıyım çünkü. Aha, tam yemekçi de bulduk. İyi, yemeğimizi yiyip gidelim. Kolay kolay yolumuza devam ederiz artık. İkisini keşke üçünde bir yapsalar. Benzinci, yemekçi, uyumak için. Hepsini bir aynı anda yapsalar keşke. Ona bastım, yine de bir işe yaramadı. Evet, 610 dolar şu anda zarardayız. Bak yine çarpacağım. Bak bak bak. Hah. Şu anda 25 kilometre var ve video 11 dakika olacak. Sanki orada şey görüyorum. Evet. 50 dolar da buradan kesildi. 660 dolar. Bir 6 dolar daha kesin lazım. 666 dolar. <laughs> Kesmeyin şaka yaptım. Oyun şimdi gerçekten keser meser. Boş ver şimdi. Şom ağzımı açmaya hiç gerek yok. Körfez İstanbul. Gerçekten videoyu şaka maka bu arada 14 dakika sürecek ya. Aşk seni ne? Ha, buradan para mara kesmiyorlar. Lan var dedim açarlar. Yine açmadılar. Yine sinir oldum ben. Aşk seni de beni de. Dur lan şuradan gitsin. <laughs> Yine hasar yiyeceğim. Ya ben buralarda çok fazla ya bekliyorum. Aşk seni de beni. Şu ana kadar 5 kilometre geçmiş yemek yememizden. 5'e 6 falan. Sapanca Ankara. Ankara'ya gidelim. Ankara'ya gidelim ya.
Sağdan çıkın. Sağa dönün.
Evet, geldik. Şimdi bunun bir de park etmesi var. Allah var ya. Çok uğraştıracak ya.
Düz devam edin.
Bu arada neredeyse hiç trafik şeyi olmadı ha. 50 dolar falan yani hiç kesilmedi ha. İlk defa.
Düz devam edin.
Tamam. Sağdan çıkın.
Sağa dönün.
Ardından sola dönün. Dur bir dakika. Onlara bakacağım. 2500 dolar alıyormuşuz galiba bir şeyden. 2500 dolar da 2500 dolardır abi. Bak. Tam teslimiyet geriye doğru. Normal teslimiyet 1000. Acelem var geç 0. Böyle yaparsam 1000, geriye doğru yaparsam 1500. Tabii geriye doğru yapacağım. Bir şey böyle park ediyor değil mi? Evet. Dur bir dakika. Of. Abi bu benim bu arada var ya çok fazla. Evet arkadaşlar, o zaman bir videonun daha sonuna geldik. Ben de bunu yapıp geliyorum.